Arkadaşlar herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ilginizi çekecek ve faydalı olabilecek bir paylaşımım olacak. Fakat sizden ricam videolarıma beğeni atmanız ve abone olmayan arkadaşların da abone olmalarını isteyeceğim. Lütfen faydalı buluyorsanız kanalıma abone olun ve videolarımı beğenin. Arkadaşlar Fito krem çoğumuzun bildiği bir krem fakat farklı faydalarını bilmiyor olabilirsiniz. Eğer elinizde böyle bir krem varsa öncelikle kullanım alanlarına değinmeye çalışacağım. Fito krem cilt hücrelerinin yenilenmesinde kullanılır. Ciltte şekil bozuklukları, yani arkadaşlar açık olmayan yaralar, çatlaklar, aynı zamanda kaşıntıdan dolayı ciltteki kızarıklar, seboroid dermatite bağlı ciltteki kaşıntı ve kızarıklar, bunları hızlı bir şekilde söndürür ve çoğalmasını durdurur. Yatak yaraları, göğüs ucu çatlakları ve buna benzer akneye bağlı cilt bozuklukları, yani bunlar da akneden dolayı cildimizde yolma işlemleri ve çukurluklar oluşmakta. Akneli bir cildiniz var ise bu kremi evinizden eksik etmeyin. Çünkü akneli ciltlerde bu kremi sürdüğünüz zaman çoğu zaman elimizi bilmeden akneli bölgeye uzatarak ve yolma işlemi yapıyoruz. Bu krem o bölgeyi nemlendirecek ve hücreleri yenileyecektir ve aknelerin çoğalmasını aynı zamanda durduracaktır. Bunun dışında aknenin oluşturduğu çukurlukları giderecektir. Arkadaşlar bunun dışında ciltte oluşan tüm deri lezyonlarında kullanılan ve çok hızlı sonuç alınan on numara bir krem diyebilirim. Paylaşımı izlerken size reklam gibi gelecektir ama kullandığınızda iyi ki size denk geldim, bu paylaşımı gördüm diyeceksiniz. Arkadaşlar bu yüzden abone ol düğmesini tıklayarak abone olalım. Çünkü bir gün herkese faydalı paylaşımlarım olacak, unutmayalım. Gelelim kullanımına. Arkadaşlar Fito krem gün içerisinde iki ve üç kez sorunlu bölgeye masaj yapılarak sürülebilir. Hatta geçmeyen yerlerde gazlı bez yardımıyla bölgenin üzerine sürüldükten sonra güzel bir masaj yapıp ve üzerine gazlı bezi kapatırsanız daha hızlı sonuç alırsınız. Örneğin yatak yaralarınız olsun, derin çatlaklarınız olsun. Örnek veriyorum, kilo alıp vermeden dolayı cildinizde çatlaklar var ise o bölgeye Fito kremi sürüp güzelce üzerine masaj yaptıktan sonra Fito kremin üzerine gazlı bezi kapatalım ve kısa sürede sonuç alırsınız. Arkadaşlar Fito krem ciltten suyla çok basit bir şekilde arındırılmaktadır. O yüzden cildimizde en az dört saat kalmalıdır. En fazla da on iki saat cildimize kaldıktan sonra cildimizden arındırabiliriz.
Hamilelerde kullanımı mevcut, çocuklarda kullanımı mevcut, yaşlılarda sık kullanılmakta. Dikkat edeceğimiz en önemli konulardan bir tanesi ağız içi ve göz içine kaçma durumunda bol suyla yıkamak. Arkadaşlar, Fito kremle ilgili sorularınız varsa veya buna benzer bir sorularınız olursa açıklamalar kısmına yazalım. Hızlı bir şekilde dönüş yapmaya çalışacağım. Bunun dışında videoları beğenelim, abone olalım arkadaşlar. Bir gün hepiniz için faydalı paylaşım olacak. Bundan eminim. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Haftaya yeni videolarla karşınızda olacağım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.